Ne diyorlar? Ülke ekonomisini bak. Şimdi hani çıkart telefonu diyorlar ya. Cebinde bir tane akıllı telefon ve internet olanlar ülkenin ekonomisini o kadar rahat öğrenir ki. Hem de bu verilerle. Şimdi ülkenin ekonomisinin verilerini veren Maliye Bakanlığı ve Hazine Bakanlığı'nın vermiş olduğu, Merkez Bankası'nın vermiş olduğu verileri buradan Buradan yazıyorsun.
Ne diyor abi?
Bak. Konuşmaya gerek yok. Diyorsun ki iki bin yirmi yılının Türkçe, Türkiye'nin cari açığı ne kadar diyorsun, giriyorsun. Bak iki bin yirmi yılının cari açığını iki bin yirmi birinin Ocak ayının on beşinde açıklıyorlar. Adamlar veri veriyor. Hazine veriyor bunu. Merkez Bankası veriyor. Maliye Bakanlığı veriyor. Ülkenin ekonomisinden alakalı verileri veriyor bunlar. Ben demiyorum. Ben de veriye bakıyorum. Al bak veride ne yazıyor? iki bin yirmi yılında cari açık otuz altı nokta yedi milyar dolar gerçekleşti diyor.
Kaç para var cebinde?
Ben mi diyorum bunu? Bak bunlar veri. Al.
Bir dolar on lira olmuş. Bir dolar on lira.
Bak Türkiye'nin dış borcu. Google'dan yazıyorsun ya, bir şey yapmıyorum.
Ben ekonomistim dedi Erdoğan. Kitabını yazarım dedi ekonomi.
Bak Google'dan giriyorsun. Türkiye'nin dış borcu diyor. Bak Türkiye'nin dış borcu otuz bir Aralık iki bin yirmi dış borçtan alakalı dört yüz dört yüz elli milyar dolar dış borç stoku diyor bak. Bak yazıyor burada ya. Ya bunu bilmek için atom mühendisi olmana gerek yok hemşerim. Bir tane akıllı telefon, bir tane internet. Kim söylüyor bu verileri? Kim veriyor? Kahvedeki Ahmet Ağa vermiyor. Bu verileri veren kim? Devletin bilir kişileri. Etkili ve yetkili kurumları.